Tarih boyunca şerefle, haysiyetle, izzetle, bereketle, nusretle yaşamış bir milletin evladı olarak hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal davasını yeniden gerçekleştirme uğrunda bir araya geldik, refah çatısı altında birleştik. Şimdi sizin birliğinizden, sizin bu davaya asker oluşunuzdan endişeye kapılan, paniğe kapılan çevreler var. Tabii ki sömürüleri sona erecek. Tabii ki zulümleri sona erecek. Bu çevrelerin üzülmesi normaldir. 1 Kasım'da bayramın arefesini yaşadık. Zaferin provasını yaptık. 4 tane ilçede bu netice alındı diye yeryüzünde büyük depremler meydana geldi. Ya 40 tane belediye alsaydık, Clinton kalpten gidecektik. Şimdi bu gelişmeleri önlemek için Uğur Mumcu'nun mumunu da söndürdüler. Ölülerden uğur dilemeye başladılar. Uğur Mumcu'nun ölümü neden oldu? Kim katili? Bu akşam bunların üzerinde uzun uzun duracak değilim. Sadece özetleyerek takdim edeceğim. Allah'a çok şükürler olsun, Bayrampaşa'mızda çok mutlu bir gece yaşıyoruz. Refah Partimizin binasının alınması için organizasyon biletli bir gece tertip etti. İyi biliniz ki şu verdiğiniz yardımlar ve bundan sonra vereceğiniz yardımlar o kadar mühim, o kadar mühim ki eğer kanaatımı sorarsanız, inancımı açıklamaya mecburum, kanaatımı sorarsanız değil buraya yüz binler, değil buraya bir milyonlar, öyle bir davanın tahakkuku için bir karakol, bir dava karakolu satın alıyorsunuz ki buraya can bile feda edilir. Çünkü refahın iktidarı bütün dünya mazlumlarının beklediği güneştir. Refah Partisi'ni sadece Türkiye'deki mazlumlar, garipler, gözü yaşlılar beklemiyor. Bosnalı Leyla da refahın iktidarını bekliyor. Sırtında yük, Şırnak'tan zorla evlerinden kovulan Çilekeş Doğul'un da refahın iktidarını bekliyor.
Keşmir'de yananlar, Filistin'le ağlayanlar ve Karabağ'da tecavüze uğrayanlar, yeryüzü mazlumları refahın iktidarını bekliyor. Bir millet düştüğü yerden kalkar. Bu millet Türkiye'de düşürüldü, bu ümmet İstanbul'da düşürüldü, yeniden İstanbul'dan ayağa kalkıyor. Artık milletimiz milli birlik ve heyecan içerisine girmiştir. Bugün 19. konuşmamı yapıyorum, özür dilerim. 19. günkü 62. konferansımı veriyorum. Van'ından Sivas'ına, Tokat'ına, Çankırı'sına, Çorum'una kadar Güneydoğu, İç Anadolu ve Karadeniz şehirlerini gezerek dün akşam da Balıkesir Dursun Bey'deki konuşmadan sonra huzurunuza geldim. Yarın sabah da Almanya'daki kardeşlerime ulaşacağım. Oradakilere mesajı ulaştıracağız. Niçin bu kadar çok dolaşıyoruz? Niçin bu kış kıyamet çoluk çocuğumuzu bıraktık? Çünkü dünyayı Allah Müslümanlara emanet etmiştir. Müslümanlar nöbetini terk ederse bu dünyada ifsad, terör, anarşi çıkarmak isteyenlere kendi elleriyle yavrularını, canlarını ve namuslarını teslim etmiş olurlar. Cihad ediniz ki izzet bulunuz. Çok çalışınız ki zilletten kurtulasınız. Merhum Mehmet Akif ne demiş? Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Bunun manası hakkıdır batıla tapan milletimin esaret. Hakkıdır batıla tapan milletimin felaket. Hakkıdır batıla tapan milletimin uşaklık. Hakkıdır batıla tapan milletimin rezalet. İşte hakkı bırakmanın ne gibi sonuçlar doğuracağını merhum Mehmet Akif İstiklal Marşı'nda söyledi. Bu büyük veliydi. İstiklal Marşı ne diyorsa refah onun fiiliyata dönüşmesini istiyor. Buradan hükümet üyelerine sesleniyorum. Refah Partisi'nin istediği şey, milli marşımızın tören marşı olmakla bırakılmayıp fiiliyata dönüştürülmesini arzu etmemiz. Bunun için yollara düştük. Senelerce milli marşı oku. Okulu kapatarken, derslere başlarken 23 Nisan 19 Mayıs tören marşı değildir milli marş sadece. Biz milli marştaki kelimelerin ve istenen şeylerin bu ülkede tatbikini istiyoruz. Bir ülkenin istiklali, bir ülkenin bağımsızlığı, bir milletin izzet içerisinde yaşamasının şartı önce hakka uymasıdır.
Marş bunu bizden istiyor. Bu masonlar tutmuş milleti batıl yolda eritiyorlar. Bunlar nasıl İstiklal Marşı söylüyorlar utanmadan? Ne hakla bu marşımızı söylüyorlar? Ya bu marşa yanlış diyecekler, ya bu marş doğruysa tatbik edecekler. Bugün milletimiz maalesef ne dediğini bilmiyor. Oy verirken de nereye verdiğini bilmiyor idi bugüne kadar. Bugün SHP Genel Başkanı İnönü'ye sorsanız, ya bu sosyal demokrat, sol demokrat nedir? Türkçesini söylesin, sizden özür dilemesem namerdim. Açık konuşuyorum. Türkçesini söyle. Bu sol demokrat ne? Bir SHP'ye giden kardeşim, genel başkanı bunun Türkçesini söyleyemez. Sağın liderleri İnönü'ye, Mesud'a, efendim Demirel'e sor, sağ demokrat de, o da bunun Türkçesini bilmez. Neden diyorsunuz peki Türkçesini bilmediğiniz şeye insanları niçin çağırıyorsunuz? Moda efendim diyor. Batı'dan geldi ya, moda. Bir şey batıdan geldi mi bizde kıymet kazanır. Geçen seneler, geçen sene dedim, seneler dedim, geçen aylar Yeşilköy'e indim, baktım gençler bağırıyor. Cim bom bom, cim bom bom, cim bom bom.